T bin dokuz yüz otuz yediden bu yana kendisi yaşlı ama ruhu öyle güzel tamir edip yenilenmiş ki, gençleşmiş ki ev sahiplerinin ince zevklerine döşenmiş ve her girene hoş geldin, sefalar getirdin diyor bu aynala birlikte. Ev öyle güzel sevilmiş, sarmalanmış ki içeri girince o sıcaklığı hissetmemeniz mümkün değil. Bu bütün objelerde, duvarlarda, eşyalarda, her şeyde bize yansıyor. Ortaya kocaman bir sütun, yani kolonlar olmadığı için bir tane bırakılmış ve her tarafı güzel bir şekilde değerlenmiş. Buraya şömine ve harika bir goblen kullanılmış. Hemen yanına eskilerden gelen antika bir sandık ve üstünde nenelerden kalma yastıklar ve bir battaniyecik. Yani her tarafı tarih koksa da bile çok güzel modern dokunuşlar da var. Bu taraf mutfak tarafında ve bu aynayı o kadar güzel boyamışlar ki ev sahipleri. Baksanız ya, gelin gibi süzülmüyor mu? Bembeyaz. Duvar kağıdı da doğru seçilince bütün mobilyalara ayak uydurmuş. Koltukların ve berjerlerin nereden aldığı önemli değil. Önemli olan bu ortama çok güzel bir sıcaklık katmaları. Tabii ki harika ve rahatlar. Denedim. Yoksa bu kadar güzel nasıl konuşabilirim onlarla ilgili? Yılbaşı için hazırlıklar da tamam olunca her şey birbirine çok güzel yakışmış. Karşınızda harika bir İtalyan konsol. Ya rengine ne demeli? Çok güzel değil mi? Üstünde de hatıralar ve yılbaşı süsleri. Geldik televizyon köşesine. Televizyon köşesi deyip geçmeyin. En favori parçamı burada gördüm. Merdiveni çok sevdim ama bu güzelliğe ne demeli?
Eski antika goblen olarak işlenmiş berjer. Ne kadar güzel. O kadar emek var ki üstünde. Çok kıskandım bu koltuğun eski ve yeni sahiplerini. Keşke benim olsaydı diyesim var. Ama o yerinde çok güzel. İlginizi çekecektir. Her tarafta mum yakılmış. Bu her zaman böylemiş, bize özel değil. Ve her parça o kadar özenle seçilmiş ki her duvar resmi goblen ve her parça birbirine uydurularak alınmış. Yuppi! Mutfaktayız. Gözünüz, gönlünüz bayram edecek desem hiç yalan olmayacak. En güzeli ben susayım ki şu parçalar kendini ifade etsin. Ne dersiniz? Her taraf o kadar özene bözene, takım olarak, uydurarak yani seçilmiş ki. Ben konuşmasam daha iyi. Haydi bakalım. Ya azıcık konuşayım, azıcık, minnacık. Yani yoksa çatlarım ben. Bu kadar güzelliğin karşısında susmak ne ya? Ben susmasam. Kırmızıya gel, kırmızıya. Dediğim gibi kırmızısı da, mumun rengi de, ışığı da hepsi kendini zaten anlatıyor. Benim konuşmama gerek yok diyorum ama işte huy. Can çıkar, huy çıkmaz. Bu kadarı güzelliğin karşısında susmam mümkün değil diyorum. Birazcık bakayım ben de sizinle birlikte diyorum. Sonra yani kahve bardağıma bakın, bu kahve bana yapıldı.
Çok güzel değiller mi hepsi? Sırasında dizilmiş, yeri yerine konmuş. Bir de kimi zaman ben kendi dağınıklığımı düşünüyorum. Bu muntazamlığın içinde ruhum daralır mı diye düşünüyorum. Ya şaraplar ne demeli? Bu kadar mı ince zarif kondurulmuş oraya o şişeler? Siz de benim kadarı beğendiniz mi? Haydi yazın yorumlara bakalım. Yoksa çok merak ederim biliyorsunuz fikirlerinizi. Her zaman çok da önemsemişimdir. Çok da mutlu olmuşumdur yorumlarınızı okurken ve cevaplarken. Çok güzeller ya. Renklere bakın. Her şey çok güzel seçilir de misafir odası yabana atılır mı? Atılmaz tabii ki. Hepsini kendi elciklerinle boyamışlar. Yeşile ve diğer uyumlu renklere bakın. En sevdiğim yeşil budur zaten. Hepsi gene seçile, sağdan soldan toplanarak buraya yerleştirilmiş. Size ve misafirlere özel. Ne kadar güzeller, değil mi? Ya perdeye? Eskilerden kalma, en sevdiğimden. Ya bu özenle yapılmış radyoya ne demeli? Her evde vardı. İstisnasız. Tabii her taraf gibi burası da harika döşenmiş. Yani her misafire nasip olsun burada yatmak derim. Gardırop da eskimiş ama onlar bu şekilde yenilemiş. Haydi diğer tarafları gezelim. Artık az ve öz konuşacağım. Çünkü benim başım döndü. Ya sizin?
Bitiriyorum. Bir sonraki ev turunda görüşmek üzere diyorum. Ve sizce şöyle bir baktığınız zaman şu evin dış görünüşüne içeride ne beklersiniz? Bakın bakalım. Ve siz karar verin.
You give me the letter.
Hoşça kalın. İyi geceler.
I guess it was July. You said we'll be better.